Cemre Solmaz dört Şubat TikTok canlı yayını. Hep beraber izleyelim. Cemre Solmaz.
Oha. Geliyorum. Bu yerler, bu insanlar. Ben geldim. Değişik bir giriş yapayım dedim. O yüzden takla atarak geldim. Bir de rahat etmek için eşofman giydim. Ne haber? Bu yayın kısa bir yayın olacak. Allah'ım ya, kaslarım var diye asla söylemiyorum ama yani. Belime bak, şu kadarcık. Allah kahretsin. <clears throat> Ay. Oğlum ben de özledim lan sizi. Kol şort yakışmış. Teşekkür ederim. Aslında yaz gelse var ya, her şey ne güzel olacak. Hanım hanım. <laughs> Ay. What the fuck gentleman? Yok, bu o dans değildi, bu başkaydı. Nasıldı? Böyle miydi? Ay. Bu yerler, bu insanlar.
Sohbet edebileceğimiz şeyler yazar mısınız? Rica ediyorum. Sohbet etmek istiyorum ben sizinle. Allah çarpsın. Allah aşkına. Arkadaşlar. Ne olur. Ay üstüme üstüme döktüm pardon. <laughs> Sohbete ne dersiniz? Beraber. Siz ve ben. No gıybet. No dedikodu. Yes sohbet. Yeah. Okay. Okay. İlle de dedikodu yani. Ama ya. Yok dedikodu falan. Hayır. Size spor hareketlerimi gösteririm de yayınım kapanır. Sporda neler yapıyorum size gösteririm. Ama yayınım kapanır.
Al abicim su iç.
Teşekkür ederim abiciğim. Suyumu içeyim bari işte. Lan gülmeyin lan! <laughs> Sizi var ya. Geliyorum şimdi oraya, bekleyin. Bir dakika bekleyin, geliyorum. Suyumu içiyorum. Ne var? Hayırdır? Ne bu böyle random atmalar, gülmeler falan? Komik mi? Hı?
Fişini takayım geri takılacak.
Takma. Patlıyor arkadan. Patlıyor arkadan kanki, o yüzden takmıyorum. Evet bence de komik, tamam gülebilirsiniz. Çünkü size gülmek çok yakışıyor lan. Lan! Merve'yi alayım durun. Gel lan buraya. Ya yayınımı kapattı Merve. Hayır. Hayır olamaz sensizlik beni böyle yensin mi? Tek başıma yollarda beni böyle bulsun mu? Hayır olamaz. Ayaküstü TikTok dansı yaptım, gördünüz mü arkadaşlar?
Ee, abi şarkı açmak istiyorum. Ee, telefon verir misin? Şarkı dinlemem lazım. Hangi şarkıyı dinlesek acaba diye düşünüyorum şu an. Bu arada gecenin bu saatinde yirmi bin kişi ne yapıyorsunuz arkadaşlar online bir şekilde burada? Ha, burada gözlük takmış geri zekalı gibi konuşuyorum yani. yirmi bin kişisiniz ya. yirmi... Niye saatim? Saatim nerede lan? Anam anam. Anam anam. Garip anam. Şimdi yayınım kapanacak, olacak. Yemin ederim bak. Kulağım gözüktü. Kulağım gözükünce tipsiz oluyorum. O yüzden hemen kulağımı kapatmalıyım ve gözlüğümü takmalıyım. Evet arkadaşlar. Aa, şeye benzedim. Arkada şey yazması lazım. Kral benim. İşte bilmem ne. <laughs> O adamı kimler biliyor? Allah çarpsın o adam gibiyim şu an. Şiir okuyacağım. Şiir okuyacağım. Okuyorum şiiri. Hazır mısınız? Ulan acaba anlık şiir yazabilir miyim? Anlık şekilde şiir yazabilir miyim acaba? Şey yapalım. Buldum. Yazdığınız cümlelerden şiir yazalım. Ben anlık olarak rastgele okuyayım. Ay özür dilerim. Gene geldi. Anlık olarak tutayım. Aa, konuşamadım gerizekalı gibi. Ee, siz, siz bir cümle yazın. Ben... <clears throat> Siz birer cümle söyleyeceksiniz. Işık gözümü aldı. Siz cümle yazacaksınız. İçinizden ne geçiyorsa. Ben sekiz tane cümle sekiz tane cümle seçeceğim yazdıklarını. Ya beni izlemeyin, kendimi duyuyorum. Allah Allah ya. Kelime değil arkadaşlar. Cümle yazacaksınız. Ben de o cümlelerin içinden ya böyle rastgele durdurup seçeceğim. Sonra da yayının sonunda şiiri paylaşırız. Nasıl fikir? Yayının sonunda
Oğlum sırf buraya ses gelmesin diye telefonu böyle kafama sokuyorum. Sen ta oradan bizi nasıl duyuyorsun?
ben duyarım. Ben duyarım. Ben. Camış'ın kulağı var. Yerinde öyle.
Şimdi başlıyoruz. Ben buraya e, yazdığınız cümleleri tek tek yazacağım. E, bakalım ortaya nasıl bir şiir çıkacak. Başlıyorum. Kalbinizden geçen cümleleri yazmanızı istiyorum. Ve lütfen dikkatli cümleler yazarsanız çok sevinirim. Çünkü başlayalım. Sizdeyiz arkadaşlar. İlk cümleyi buldum. Işığım geceni aydınlatır. Bu çocuğun şifresine tüküreyim. sıfır yedi sıfır beş doksan dört. Evet, notlara giriyorum. Sürdür diyoruz. İlk cümlemiz ışığım geceni aydınlatır. İkinci cümle. Bakıyorum chat'e şu anda. <laughs> Bakmaya devam ediyorum chat'e. Fark et kalbi çok kırılıyor. Bakıyorum. Devam. <laughs> Ya bu camda da yemin ederim bir menemen yok yani. O kadar leş duruyor. Hiçbiriniz de beni uyarmıyorsunuz. Bakıyorum. <laughs> Lan var ya neler neler yazıyorsun, durun. Ay çok güzel bir söz gördüm. Kaçırmamalıyım. Eğer doğru gördüysem tabii. Bakıyorum. Aa, hadi ne olur. Yukarıda kaldı gibi bakacağım şimdi. Yakalamaya çalışıyorum şu anda da. Galiba kaçır... Ay kapkara ama gökyüzünde aydınlanabiliyor. Ay kapkara ama gökyüzünde. Hı. Devam. Devam ki. Arkadaşlar yeni gelenler için söylüyorum. Şu anda şey yapıyoruz. Şiir yazıyoruz. Siz anlık olarak cümleler yazıyorsunuz. Aklınızdan veya kalbinizden geçen. Ben de e, içlerinden cümleleri seçerek şiir oluşturacağım. Yani alt alta koyacağım. Sonrasında okuyacağız. Yeni gelenler için söyledim bunu. Bu arada yeni gelen ve beni takip etmeyenleriniz varsa da şu Şuradan takip ede basarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler. Bakıyorum cümlelerinize. Ya of, senin niye şifren var ya? Senin sevgilin var. Telefonuna şifre koymana gerek yok ki. Tıpkı gülüşünün. Devam ediyorum. Devamını söylemeyeceğim.
Cemre sıfır beş sıfır yedi bin dokuz yüz doksan dört. Arkadaşlar şifrem sıfır beş sıfır yedi bin dokuz yüz doksan. Ay gözüktüm, iğrencim.
<laughs> Küçük bademciğime kadar gördünüz, yemin ederim. Devam ediyorum cümle seçmeye arkadaşlar. <clears throat> Durun durun. Ulan ne sözler yazıyorsunuz var ya, yüreğimi dağılıyorsunuz arkadaşlar. Yapmayın böyle şeyler. <laughs> Çayı açık severim ama seni çok koyu sevdim. <laughs> Gökyüzü. Ne? Oğlum neler yazıyorsunuz lan? Seni sevmek. <laughs> Eskileri. Of. Of. Muza basarsan ayağın kayar, damarıma basarsan hayatın. <laughs> Devam ediyorum. <clears throat> Oğlum çok heyecanlıyım. <laughs> Bir de birbirlerini tamamlamıyor. Öyle arda arda yazıyorum sadece beğendiğim cümleleri.
Ne güzel tiplerimiz vardı. İşten geldik falan şimdi. Daha da yok yani kanka. Hayatımı elimizden aldı.
Bitti. Gibi. Yani. Ama yani <laughs> iki kıta yazdım arkadaşlar. Yeter mi? Hı? Ay saçım başım bir dağıldı. Bir, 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 bir şeyler oldu. Şimdi <clears throat> annemi telefonla getirir misin? Bana iki telefon yetmiyor. Arkadaşlar asla kafiye yok yalnız şiirde. Haberiniz olsun. Şimdiden söyleyeyim. Şimdiden söyleyeyim. Şiirde kafiye falan aramayın. Şiirde her, herhangi bir uyum aramayın.
Hayırdır kızım, evdeki bütün telefonları topluyorsun kendin.
Aynen, yayınımı izleyemeyin diye.
Nasıl bir yazıklar olsun sana be. Çerez getireyim mi sana, istiyor musun?
Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. sıfır beş sıfır yedi doksan dört. Hı. Bakayım şu tona bir. En çok şiir. Hı, bakayım ben. Bu değil. Bu reklam. Yeter aşkı. Evet, bence de yeter. Hı.
Arkadaşlar bu, bu ton iyi mi ya? Bu ton iyi değil sanki. Ben ne anlarım şiir okumaktan ya. Yemin ederim hiç anlamam şiir okumaktan. Yani biraz düzelttim. Ama yani asla ya şey yapmayın yani bunu. Oğlum bu çok şey oldu ya. <laughs> Siz, sizin yazdığınız cümlelerden yazdım. Benim suçum yok. Şimdiden söylüyorum. Şimdiden söylüyorum arkadaşlar. Bakın. Benim suçum günahım yok. Sizin yazdığınız cümlelerden yazdım. <clears throat> Ey sen. Gözlerimi... Hayır yapamayacağım. Hayır yapamayacağım. Okuyamayacağım. Filtreyi mi değiştireyim? Değiştireyim tam dur. <laughs> Hadi tam renklendireyim hadi. Oğlum durun. Hayır ya, okumaktan <laughs> vazgeçtim şu an, çok utandım. Şey gibi hissettim kendimi. Okulda beni <laughs> şiir okumaya çıkartmışlar. Yemin ederim şiir dinletisi yapacakmış gibiyim şu an. Vallahi. Neyse, algılarınızı kapatın, beyninizi online hale getirin. Rica ediyorum algıcı diyenler. Çünkü sizin yazdığınız cümlelerle yazdım bu şiiri. Benlik hiçbir durum yok. Yemin ederim bak. Biz gözümüzü kapattık, sen oku. <laughs> Ya of, bu şi- bunu da beğenmedim ben. Arka planı değiştireyim bir daha, durun. Tamam. Okuyorum. Hayır ya, siz, siz bana bakıyorsunuz. Ben öyle okuyamam. Vallahi öyle okuyamam. Allah'ım Allah'ım. Çıldıracağım şimdi, durun. <clears throat> Ey sen, gözleri gecemi aydınlatan. Fark et artık buralarda kalbim çok kırılıyor. Ay kapkara ama gökyüzünü aydınlatabiliyor. Tıpkı gülüşünün kalbimi aydınlattığı gibi. Elini şimdi göğe uzat ve sarıl ruhuma. Güneş gibi parlayan kalbine göm beni. Adımla değişen gülüşünü de unutmadan. Tamam okudum. Bu kadar. Bu kadardı. Okudum. Tamam okudum. Bitti. Okudum bitti. Okudum. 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 Bitti. Vallahi okudum. Daha da okuyamam. Daha hayatta okuyamam. Çok utanırım. Dur gözlüğümü takayım bari, utandım belli olmasın. Yes. Siz yazdınız, ben yazmadım. Vallahi siz yazdınız, ben yazmadım. Siz yazdınız lan. Siz yazdınız. Ben yazmadım. Siz yazdınız. Ben okudum kanka.
Oğlum sen o kadar insan içinde okuyup kütür kütür şiir okumuş insan neden şiir okumuyorsun?
Okudum işte, bir daha mı okuyayım yani?
Hayır, şiirci gibi okusana.
Şiirci gibi okuyayım.
Evet.
Bir daha mı? Of. Biraz duygusal okudum bence ya. Oldu gibi sanki.
Öyle okudum o.
Hayır ya. Bir daha mı?
Siyah beyaz oku kanka. Moda, mod, moda gireceğiz hadi.
Siyah beyaz alacakmışım. Aga be. Bir daha mı okuyorum tamam. Abim benim gaza getirdi. Bir kere daha okuyacağım. Of ya. Ama aynı tadı vermeyebilir. Bir daha okuyacağım ama son kez. Bir daha okuyorum. Allah'ım çok heyecanlıyım. <clears throat> Ey sen, gözleri gecemi aydınlatan. Fark et artık. Buralarda kalbim çok kırılıyor. Ay kapkara ama gökyüzünü aydınlatabiliyor. Tıpkı gülüşünün kalbimi aydınlattığı gibi. Elini şimdi göğe uzat ve sarıl ruhuma. Güneş gibi parlayan kalbine göm beni. Adımla değişen gülüşünü de unutmadan. Aga be! Ulan siz var ya şair olacak insanlarmışsınız, burada harcanıyorsunuz. Ben var ya hiçbir şey... Gözlüğüm nerede? Gözlüğüm nerede? Gözlüğümü takmalıyım hemen. Okey tamam peki arkadaşlar, bay bay. Görüşürüz. Bu yayınımız bu kadardı. Bay bay. Ben yazmadım, siz yazdınız.
Ya anlık bir şekilde bu kadar yazabiliyor, yazabiliyoruz beraber. Böyle yazdık anlık olarak. Tamam. Tamam. Renk, renk, renk gelsin. Geri gelsin rengimiz. Tamam. Geldi. Merhabalar. Dur özet için poz vereyim. Yani sizlerin yazdığı cümlelerde dokunanlardan seçmişimdir belki de ama güzel olduğuna inanıyorum. Güzel oldu yani sizlerin emeği var bu şiirde. Teşekkür ederim bana yardım ettiğiniz için. Bu canlı yayında şiir yazdık beraber. Çok heyecanlı. Daha önce canlı yayında şiir yazan oldu mu? Ben de canlı yayında şiir yazanlardan oldum. Yazan oldum. Yazanlardan değil çünkü. İlk ben yazdım. Yes. <clears throat> Beğendiniz mi şiiri? Hoşunuza gitti mi arkadaşlar? Umarım memnun kalmışsınızdır. Annem içeriden aa, aa, aa diye gülüyor. Kesin bir şey yaptım ben şu an farkında değilim ama neyse. altı milyon olmana ne kadar kaldı? yirmi bin falan kaldı arkadaşlar. Bana bir sıcak bastı. Ben ben bir camı açayım durun. Tabii. Açayım bir hava gelsin. Oğlum bu şiir hala burada dönüyor. Şarkı burada çık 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 çık. Şarkı burada çalmaya devam ederse harbiden ağlayacağız. Değiştirdim. O zaman ne açalım? Eski şarkılardan açayım bari. Ne yapayım?
Diğer uygulamaları kullanırken bile YouTube Premium ile müzik dinlemeye devam edin.
Allah'ım ailemi premium'a geçirmek istiyorum.
Bir ay boyunca öğrenci planımızı deneyin.
Bak bak göz
Evet arkadaşlar, Cemre'nin yayının sonuna geldik. Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar.